Cümleten selamünaleyküm. Lazoğlu Ömer Korkmaz nereye koşturuyor? 1-2 yıldır Laz Ömer nickini kullanarak bir YouTuber türedi. Bu zatı yüzden YouTube videolarını ne adı ne sanı duyurmuştur. Ömer'in rivayeti kendinden menkul iddiaları var. Uzun yıllar yeraltı mafya dünyası içinde bulunmuş, bu vadi hakkında kimsenin bilmediği kapsamlı bilgilere sahipmiş. İddia ve ifşaları bu zeminde yapıyor. Araştırmamıza göre Ömer 1-2 kiralık tetikçilik olayında kullanılmıştır. Paralı asker. Bunun dışında bilinen bir geçmişi ne de hikayesi var. Sık sık abi değiştirmiş, tutunamamış. Bazen bir abinin, bazen diğer bir abinin yanaşması olarak yolunu bulmaya çalışmış. Anlaşılan o ki umduğunu bulamamış, hep abi değiştirmiş. 3 yıl önce abi dediği biriyle sorun yaşamış. Ömer'in kafasına silah dayayıp taktıklara kovmuşlar. Ömer ciddi bir hastalığa müpteladır. Bir yandan hastalık, bir yandan parasızlık Ömer'in ruh halini etkileyerek bir çıkmaza sürüklemiştir. Bu bunalım şartlarda kendisini ünlü gazeteci olarak tanıtan İrfan Aydın ağına düşmüştür maalesef. İrfan Aydın, üçüncü göz, cin göz demek daha mantıklı. İsimli YouTube kanalında bazen kazan kazan mantığıyla sahne almasına istemiştir. O da mecburen kabul etmiştir. Lazoğlu Ömer'den ifşalar böylece başlamıştır. Bu ülkede sanal medyada lansman yaparak kendinizi tıklatarak para kazanmak istiyorsanız ünlü olmak zorundasınız. Ünlü değilseniz bir ünlüye saldırarak eleştirerek bu amaca ulaşabilirsiniz. Ömer ile İrfan bunu yaptılar. Bir ünlüyü hedef tahtasına koydular. Bu yöntem tuttu. Hatta İrfan bacağına attırarak reklamlarını geliştirdi. Saldırdıkları ünlü gündemden düşünce tık alamadılar. Dolayısıyla para kazanamadılar. Bu defa doğrudan olmasa da dolaylı yollardan bir başka ünlüye yöneldiler. Yapılan ciddi hasta zavallı birini kullanarak çıkar amaçlı şova alet edilmesidir. Kullanmaya çalışmış elverişli birinin çaresizden yararlanan biridir İrfan Aydın. Buradan demem odur ki İrfan Aydın ve Ömer Korkmaz. Tehlikeli sulara girdiniz, dikkat edin.